Firuzan, Firuzan gördüğüm kadarıyla e, yani siz e, hem sigorta şirketleri, yani sadece sigorta değil, finans kuruluşları, hemen hemen büyük şirketler bu tür e, projeleri ve yatırımları ciddi destekliyorsunuz. Çünkü aslında işbirliği modeliniz çok örtüşüyor. Yani sigorta şirketi deyince bir anlamda sosyal sorumluluğu ağır olan, e, sosyal anlamı ağır olan bir iş modeli de var beraberinde. Mesela ben demin e, habere pas atarken söyledim. İşte çalışan kadınların büyük bir çoğunluğu zaten e, çalışma doğumdan sonra işe dönemi, işe dönemiyorlar çocuk çocuğa bakmaktan dolayı. Bu bir problem. Mesela siz de burada bir destekçi bir modele, bir işbirliği modeline girdiniz ve bunun desteği. Biraz anlatsana bize bu işi.
Aslında arkadaşlarımızın da söylediği gibi her şey ihtiyaçtan doğuyor. Yani bir boşluğu dolduruyorlar. Bir insanların hayatlarındaki sıkıntı noktalarına bir çözüm yaratıyorlar. Bizim de aynı amacımız var. İşin e, sosyal boyutu bir yana, bir yandan da işimizle ilgili bu acı noktalarını nasıl kaldırabiliriz e, müşterilerimiz için, bunun için çalışıyoruz. E, bahsettiğimiz e, evdeki bakıcım ile olan iş ortaklığımızda da benzer şekilde özellikle konut poliçelerimize ek hizmet olarak eklediğimiz bir yapı var. Yani kişilerin e, maalesef bir hastanede yatması durumunda evde bakmakla yükümlü oldukları çocuklarına ya da aile büyüklerine e, bu süre zarfında bakım sağlıyoruz. Pandemi döneminde tabii ki çok e, daha farklı insanların ihtiyaçları doğdu. O dönemde işte evdeki çocuklara oyun ablası ya da özel ders ile ilgili hizmetlerde e, destek olduk, danışmanlık hizmetleri almalarına aracılık ettik. yirmi üç Nisan'da herkese bir gün e, oyunla ilgili hediyemiz oldu. E, bu tür e, işbirliklerimiz var. Dediğim gibi amacımız burada müşterilerimizin hayatlarında ihtiyaç duydukları hizmetleri hem ürünlerimiz hem de bağımsız olarak hizmet olarak onlara sunmak. Bu tür arkadaşlarımızın, startupların yarattığı ya da e, bu noktasal olsa bile bu tür hizmetler bizim için hep ilgi e, kaynağı. Birlikte çalışmaktan o yüzden mutluyuz.
Bunlar ilgi çekiyor mu? Yani mesela sizin sigortalılar açısından bu tür yapmış olduğunuz bu yan e, hizmetler ilgi çekiyor mu Firuzan?
E, evet, ilgi çekiyor. E, insanlar öncelikle merak ediyorlar, deneyimliyorlar. Tabii ki işte az evvel Emrah da söyledi. İnsanlar deneyimledikçe bağ kuruyorlar. Bağ kurdukça daha fazlasını ya da bunu daha fazla kullanma ihtiyacı hissediyorlar. Bizim açımızdan da bağ kurmak çok önemli. Çünkü en başta da söylediğim gibi sadece bir hasar ya da tazminat değil biz sigortacılar olarak konumuz. Biz o hayatın her evresinde yanında olmak istiyoruz. Dolayısıyla bu bağı kuvvetlendirecek her türlü hizmette bizim için değerli, müşterilerimiz için de aynı şekilde değerli, bunu biliyoruz.